Merhaba sevgili balık burcu arkadaşlarım, güneş yükselen ay burcu balık olan arkadaşlarım. Ee, hoş geldiniz, merhabalar. Ee, şimdi bu hafta yirmi yirmi yedi Mart arasındaki enerjiyi görmek üzere gene birlikte bir okuma yapmak istiyorum. Hadi bakalım enerjimizi bir görelim. Bu haftanın etkileri neler olabilir diyelim sevgili balıklar için. <coughs> Pardon. Arkadaşlar size gelene kadar gerçekten sesim çok yoruluyor. Çok yoruluyorum. Her hafta sizi böyle düşük bir sesle karşıladığım için özür diliyorum. Ama bu enerjimin düşüklüğü değil, sesimin artık çok yorulduğu için böyle. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı, bu çok güzel. Bu açılmış. Sevgi meleği, böyle kon kon kelebek durumunda. Ee, hile, tapınak yolu. İyi, bu şura çok iyi oldu şu hile kartına. Anlatacağız bakalım. Yin yang, eril dişil dengeniz. Komşu olasılıklar dedi. Başka bir pencereden bakmaya mı başlıyorsunuz balıklar olaylara? İlahi sistem tarafından sanki size e, farklı bir pencereye geç komutu verilecek gibi. E, belki de sevgi manasında. E, belki de sevgide artık farklı şeyler istediğinizi anlayacaksınız. Ama bir iyileşme, bir değişme, bir güzelleşme var. Kendi içinizde, dünyanızda, e, aile hayatınızda çok keskin, kati bir karar alacaksınız. O harika burası. Tamamdır. Şimdi e, bu artık hani e, ne aldatmak ne aldatılmak, ne kanmak ne kandırılmak. E, daha uzlaşmacı bir tavır, daha artık hani e, görmedikleri, esasında gördüğünüzü ama görme, görmemiş gibi yaptığınız şeyleri kesmek. E, artık hani daha e, farkına vararak bir takım şeylere yaklaşmak gibi bir niyet almışsınız arkadaşlar. Bu niyetiniz gerçekten e, çok iyi. E, çünkü bu sizi dengeye getirecek ve size güç kazandıracak. E, şimdi bakış açınızı değiştirmeye çalışıyorsunuz ama biraz zorlandığınız bir etki de var orada. E, ama zorlansanız da bu işi sanki bence yapacaksınız, başaracaksınız sevgili arkadaşlar. Çünkü e, başarmak zorunda olduğunuzu biliyorsunuz. Yani nasıl diyelim, şu ana kadar e, yönettiğiniz e, işte, politikada, evde, ilişkide, her neyse bu, e, bunda e, artık radikal değişikliklerin olması gerekliliğini, yoksa bunun sizi güçten düşürdüğünü, bazı şeylerinizi etkilediğini, çok pardon arkadaşlar.